Ordu Ülkü Ocakları Başkanı olarak bugün Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaşta ve Fatih'in İstanbul'u fethettiği heyecanla sizlere sesleniyorum. Ülkü Ocakları'nın kurulduğu günden beri eğitim ve öğretimi amaç edinmesi, genel merkezimizin gençlere güvenmesi ve teveccüh etmesinden dolayı altı ay önce göreve getirildik. Görevimizin kutsallığına olan inancımızla yönetimimizi gençlerden, özellikle de üniversite gençliğinden oluşturmaya özen gösterdik. Ülkücüler düşünmez, kavga eder diyenlere inat, ülkücülerin bu ülkenin aydınlık geleceği olduğunu akıllara kazımak istiyoruz. Ülkü Ocakları hiçbir zaman, hiçbir durum ve şart altında yüce Türk milletinin zararına olabilecek bir faaliyette bulunmamıştır. Yine bu şuur ile hareket ederek her türlü sokak faaliyetinden uzak duracak, üzerimizde oynanmak istenen oyunlara gelmeyerek sadece her biri birer vatan çiçeği olan gençlerimizin eğitimine yoğunlaşmış durumdayız. Üniversite gençliği geleceğini yetiştiriyor kampanyası adı altında genç kardeşlerimizin eğitimi için kolları sıvayarak görevimize başlamış olmanın hazzını duyuyoruz. Tamamı üniversite öğrencilerinden oluşan öğretmen kadromuzla üzerimize düşeni yapmaya hazır olmanın bilinci ve gururu ile sizleri de bu kampanyamıza iştirak etmeye davet ediyorum. Buradan gençlerimize de seslenmek istiyorum. Bundan sonra orta öğretim öğrencilerimizden kim takdir ve teşekkür belgesi alırsa onlara çeşitli hediyeler ve mükafatlar verilecektir. Kim ki üniversiteyi kazanırsa Ordu Ülkü Ocakları olarak burs imkanı sağlanacaktır. Üniversite gençlerinden ise okullarını kim birincilikle bitirirse bir bilgisayar ve iş garantisini sizlerin huzurunda söz veriyorum. Gecemizin adından da anlaşılacağı gibi ay yıldızlı şanlı bayrağımızı lekelemeye, kirletmeye ve namusumuz üzerinden rant elde etmek isteyenlere inat, ülkücü gençlik olarak şanlı bayrağımızı kimseye rant unsuru yaptırtmayacağız. Türk milletini karanlıktan kurtaracak ve onun önünü aydınlatacak en mukaddes değerler dini ve ay yıldızlı şanlı bayrağıdır. Bu değerleri baş tacı yaparak Türk milletini muasır medeniyetler düzeyinin üzerine çıkartmaya amaç edinmiş olan ülkücü hareket, yüce Türk milletinin geleceğinin yegane garantisidir.
Çünkü hiçbir düşünce sistemi bayrağına, vatanına, milletine, dinine ve devletine ülkücü hareket kadar bağlı değildir. Milli, manevi ve dini değerlerimize saldırının had safhaya çıktığı bir dönemde yaşıyoruz. Memleket dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet, delalet, hatta ihanet içinde olmakla beraber milletimizi kandırmak için ellerinden gelen her türlü oyunu da oynamaktadırlar. Burada en büyük görev çelik refleks ülkücü harekete düşmektedir. Bilindiği gibi ülkücüler her dönemde vatanının ve milletinin yanında muhtaç olduğu kudretin damarlarındaki asil kanda olduğunu, asil kanda mevcut olduğunu bilerek ülkesine gelebilecek her türlü tehlikeyi bertaraf etmek için can siperhane bir şekilde mücadele etmiştir. Bu mücadeleyi ne rütbe ne de paye için yapmışızdır. Bizim tek ödülümüz vatanımız ve milletimizin selameti olmuştur. Bilindiği gibi üç ocak vardır. Biri ana ocağı, biri asker ocağı, biri de ülkü ocağıdır. Ana ocağımıza ananı al git, asker ocağımıza yan gelip yatma yeri değil diyerek dil uzatılmıştır. Karalama sırası şimdi ülkü ocaklarına gelmiştir. Ülkü ocaklarıyla birlikte hedef alınan Türk milliyetçiliğidir. Zaten ağzından ben Türk'üm kelimesi çıkmamış bir zihniyetten de başka ne beklenebilir? Türk milletinin sevdalısı, vatanının gönüllü askerleri ülkücü hareket olarak buna asla müsaade etmedik, etmeyeceğiz. Ülkücülük bir şereftir. Şerefin asla tavizi olmaz. Sizlere merhum başbuğumuz Alparslan Türkeş'in vatan çiçeği gençlerimizle ay yıldızlı şanlı bayrağımızı özdeşleştirdiği bir sözüyle veda etmek istiyorum. Gençler, hepiniz birer Türk bayrağısınız. Bayrağı lekelemeyin, bayrağı kirletmeyin, bayrağı yere düşürmeyin. Hepinize saygılar sunuyorum.